A ve B birer tam sayı olmak üzere koordinat düzleminde verilen A noktasının x ekseni boyunca A birim sağa, y ekseni boyunca B birim aşağı ötelenmesiyle B noktası elde edilmiştir. B noktası orijin etrafında yüz seksen derece döndürüldüğünde C noktasıyla çakışmakta. A, B, C noktaları bir üçgen oluşturmadığına göre. Evet, sorunun arkadaşlar çıkış noktası burası bakın. Bu noktalar üçgen oluşturmadığına göre A artı B toplamı hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar noktalar üçgen oluşturmuyorsa o halde nedir? Bu noktalar doğrusaldır. E doğrusal olunca da eğimleri birbirinin aynısı olur. Yani eğimleri eşit olur. Peki şimdi dönüşümleri bir sırasıyla yapalım. A noktası koordinatları eksi ikiye üçtü ve x ekseni boyunca A birim sağa gidiyor. O halde A eksi iki olmalı apsisi. Y ekseni boyunca da B birim aşağı öteleniyor. Bu durumda da üç eksi B olur ordinatı. Tamam. Sonra da B noktası orijin etrafında döndürülüyor. C noktasıyla çakışıyor. Arkadaşlar bu durumda da ne olacak? iki eksi A olacak. İşaretler değişiyordu. yüz seksen derece döndürüldüğü zaman ve ordinat da B eksi üç olur. Ne demiştik arkadaşlar? Bu üç noktada aynı doğru üzerinde bulunacak ve eğimleri de aynı doğru üzerinde olduğu için birbirine eşit olacak. Yani A B'nin eğimi, sonra A C'nin ve B C'nin eğimi. Üçü de birbirine eşit. Şimdi buna göre yazalım arkadaşlar. Ordinatlar farkı üç eksi üç eksi B'den B kalıyor. Sonra apsisler farkı da eksi iki eksi A eksi iki. Yani oradan da eksi A geliyor. Devam ettik, A C'yi yazıyoruz. üç eksi B eksi üç. Bu da arkadaşlar altı eksi B olur. Ve apsisler farkı da A eksi dört geliyor. İki tanesini yazmamız yeterli. Şimdi içler dışlar diyelim. A B eksi dört B sonra eksi altı A ve artı A B. Buradan bakın arkadaşlar A B'ler gitti ve ne oldu? dört B altı A'ya eşit oldu. Yani A'nın B'ye oranı da iki bölü üç geldi. E burada arkadaşlar bir K değerine eşitlersek ne olur? O zaman arkadaşlar A'nın değeri iki K, B'nin değeri de üç K olur. Ve bize A artı B toplamının kaç olabileceğini sormuştu. Toplam arkadaşlar beş K oluyor. Yani bu da ne demek? Bu toplam beşin katı olacak demek. E şıklara baktığımızda beşin katı olan C şıkkı var. Arkadaşlar doğru cevap da C şıkkı olur. D bir ve D iki doğruları birinci açıortay doğrusuna göre simetriktir diyor. İkinci soruda arkadaşlar ve bir kare veriliyor. A noktası D noktasının koordinatları böyle olduğuna göre karenin alanı kaç birim karedir diye soruluyor. Arkadaşlar şekli ben bir tık büyütmek istiyorum işlem yapma adına. Şöyle bir büyütelim.
Şimdi söylediğini bir gösterelim. Bir Y X doğrusu var ve D iki ile D bir bu Y X doğrusuna göre simetrik. O zaman arkadaşlar bu doğru zaten açıortay doğrusu olduğu için simetriklikten dolayı da şu açılar birbirinin eşi olacaktır. Örneğin A'ya A diyelim buraya ve şu açı da B kadar olsun. Bakın arkadaşlar Y X doğrusu kırk beş kırk beş diye bölüyordu. Yani A artı B kırk beş derece olurken diğer taraftan da bu açı yine kırk beş derece olmalı. O halde şuradaki açıya da B gelmeli. Şimdi buradan çıkarttığımız sonuç ne oldu? D bir doğrusu x ekseni ile B gibi bir açı yaparken D iki doğrusu da y ekseni ile aynı B açısını yapıyor. Yani eşit açıları yapmış oluyorlar. Y X doğrusuna göre simetrik olduklarından dolayı. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben bunu sileceğim bir çünkü şeklin üstünde verileri göstermemiz gerekli. Şurayı bir silelim. Açıların eşitliğini gördük nasıl olsa. Peki gelelim A noktasının koordinatlarını göstermek için ordinatını çizelim. Bir de D noktasının apsisini çizelim. Şimdi arkadaşlar A noktasının apsisi üç olarak veriliyor ve D noktasının da ordinatı iki kök üçmüş. Dikkat edin, şu üçgenler benzer üçgenler oldu. İkişer açıları eşit B'ye B, hatta şuna da A diyelim ve bu açı da A kadar olur. Artık benzerliği uygulayabiliriz. Şu üçgenden başlıyorum. A'nın karşısı iki kök üç, diğerinde de A'nın karşısı üç oluyor. Demek ki arkadaşlar benzerlik oranı iki kök üçe üç geliyor. O zaman bakın bu üçgende doksanın karşısı iki kök üç ile orantılı iki kök üç K olsun diyorum. Ve diğerinde de doksanın karşısı üç ile orantılı üç K kadar olur. Dikkat edin, D O A üçgeni de bir dik üçgen. Karenin açıları doksanar derece. E bu üçgende çıkan sayısal değerlere bakalım. iki kök üç K oluyor hipotenüs, bir dik kenarda üç K. O halde arkadaşlar bu üçgen otuz altmış doksan üçgenidir ve bu dik kenarda kök üç K kadardır. Bakın şimdi kök üçün kök üç katı üçü verir ve yine kök üçün iki katı da hipotenüs olan iki kök üç K'yı verir. Yani şu açı arkadaşlar otuz derece oluyor. otuz altmış doksan üçgeni demiştik. E zaten yanındaki açılar da birbirine eşit olduğuna göre bunların da ne olması gerekli? otuza eşit olması gerekli. Yani B açısı otuz derece oluyor. A açısı da altmış derece oluyor. Tamam mı? Bu durumda altmışın karşısı üç ise otuzun karşısı kök üç olur ve doksanın karşısı olan üç K'da arkadaşlar iki kök üç olur. Şuraya yazalım karışmasın. üç K iki kök üç oluyor. Yine arkadaşlar buradan devam edeceğim. Bakın şu açı altmış derece. altmışın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı olan şu kenarda yani karenin kenarı ikiye eşit gelir. E soru da biter. Bizden karenin alanını istemişti. ikinin karesinden dört gelir. Doğru cevap da E şıkkı olur.
Evet, üçüncü soru. Arkadaşlar bu soru çok hoşuma giden sorulardan bir tanesi oldu. Şimdi bakın okuyalım, soruda şöyle diyor. Bir üçgen verilmiş zaten. Köşe koordinatları da üzerinde gösterilmiş. Bu üçgenin X A doğrusuna göre yansıması çizildiğinde yansımasının bir köşesi y ekseni üzerinde olmaktadır. Tamam. Ve A B C üçgeninin Y B doğrusuna göre yansıması çizilseydi yansımasının bir köşesi x ekseni üzerinde olacağına göre A artı B toplamının alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar şekle dikkat edin. A noktasının apsisi A kadar, ordinatı on birim. Ve apsisi A kadar olduğuna göre X A doğrusuna göre yansıması çizildiğinde A noktası zaten X A doğrusu üzerinde oluyor. Yani şu uzunluk A kadar. Ve ne diyordu? X A'ya göre yansıma çizildiğinde yansımanın bir köşesi Y ekseni üzerinde. Arkadaşlar B köşesi Y ekseni üzerinde. O zaman arkadaşlar bu durum zaten X A'ya göre yansıma durumu oluyor. Ve bu uzunluk A kadarken bu uzunluğun da A kadar olması gerekli. Öyle olunca bakın ne oluyor? C noktasının apsisi üç A eksi dört aynı zamanda iki A'ya eşit oluyor. Yazalım. iki A üç A eksi dörde eşit olduğuna göre A da buradan dört gelir. Ve bu durumda da C'nin koordinatları sekize iki olur. Burası tamam. Arkadaşlar bu yansımada sadece bu durum olabilir. Tek durum. Tamam mı? Şimdi geçelim sorunun ikinci bölümüne. Ne diyordu? Y B doğrusuna göre yansıma çizilseydi. Şimdi arkadaşlar Y B doğrusuna göre yansıma çizildiğinde üçgenin bir köşesi x ekseni üzerine düşecek. Ya C köşesi düşer x ekseni üzerine ya da A köşesi düşer x ekseni üzerine. Yani iki durum söz konusu. Şimdi bakın C noktasının biz zaten koordinatlarını bulduk. Ve ordinatı iki birim. Y'ye göre yansımada ordinat değişiyordu. Arkadaşlar C noktasının x ekseni üzerine düşebilmesi için iki birim gitmesi gerekli. Yani bu durumda y ekseni de birden geçmeli. Y bir doğrusu olmalı. Net olsun diye gösteriyorum. Bakın bu doğruya göre uzunluklar birbirine eşit. bire bir diye ayrılacak ve C noktası işte bu noktaya düşecek. C üssü diyelim. Bir de ne demiştik? A köşesi x ekseni üzerine düşebilir. Ve bunun ordinatı on birim. X ekseni üzerine düşebilmesi için on birim gitmesi gerekli. O halde arkadaşlar Y B'nin de ne olması lazım bakın. Bu uzunluklar birbirine eşit olacağına göre yani beşe beş diye ayrılacak. Dolayısıyla Y de beşten geçecek. Yani A köşesi bu durumda x ekseni üzerine düştü arkadaşlar. B'nin aldığı değerlerden bir tanesi beş, diğeri de arkadaşlar bir oldu. Yani B'de iki tane durum söz konusu. O zaman arkadaşlar A artı B'nin alabileceği değerlerden bir tanesi dört artı beşten dokuz olur.
Diğeri de dört artı birden beş olur. İşte bu değerler toplamı da ne oluyor? on dörde eşit oluyor. Doğru cevap da C şıkkı geliyor. Gerçekten çok güzel kurgulanmış bir soru arkadaşlar. Şuraya bir yıldız koyalım ve dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda arkadaşlar eksenlere ve D doğrusuna teğet olan bir daire veriliyor. Ve daire x ekseni doğrultusunda kaç birim sağa ötelenirse D doğrusu daire eşit alanlı iki parçaya böler diye soruyor. Evet. Arkadaşlar bu dairenin eşit alanlı iki parçaya bölünmesi için doğrunun tam merkezinden geçmesi gerekli. Yani şöyle olması lazım bakın doğrunun. Daire sağa doğru ötelendiğinde dolayısıyla bu doğru da dairenin merkezinden geçmiş olacak. Neyse bunu bir silelim. Olayı anlamak için gösterdim. Ama o halde arkadaşlar bizim dairenin merkezinin koordinatlarını bulmamız gerekli. Değil mi? Ve bu bir dokuz, on iki, on beş üçgeni. Şimdi bakın çemberde yapmış olduğumuz olay. Merkezden ne yapıyorduk? Teğetlere dikmelerimizi indiriyorduk. Ve bu dikmeler yarıçap kadardı. R'ye R dedim. Şimdi arkadaşlar burada biraz önce söylediğim gibi merkez koordinatlarını bulacağız. Yani doğrunun geçmiş olduğu noktayı bulduktan sonra gerisi kolay. Çünkü zaten eğim belli. dokuza on iki yani üçe dört. O halde şöyle yapalım. Bakın bu yarıçapı bulmanın birkaç tane yolu var arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Şunlar yarıçap kadar olduğuna göre buraya dokuz eksi R gelir. Sonra teğet parçaların uzunlukları birbirine eşitti. Burası da dokuz eksi R olur. Yine benzer şekilde şu uzunluklar birbirine eşit teğet parçalar ve tamamı on iki olduğuna göre buraya on iki eksi R gelir. Yine bu uzunlukta on iki eksi R olur. Arkadaşlar bu bir dokuz on iki ne üçgeni? on beş üçgeni. Yani on beş dediğimiz uzunluk yirmi bir eksi iki R olduğuna göre R de buradan gördüğünüz gibi üçe eşit geliyor. Yarıçapı böyle bulabilirsiniz. Bu bir. İkincisi arkadaşlar alandan da yarıçapı bulabilirsiniz. İşte çemberin yarıçapı ile ilgili bir alan ifadesi vardı. U R'ydi. Bunları arkadaşlar hatırlatmak için yazıyorum. Not düşüyorum bakın buraya. Şimdi bu üçgenin alanı temel alandan dokuz çarpı on iki bölü iki iken aynı zamanda yarı çevre ile yarıçapın çarpımına da eşit. E, yarı çevre toplarsanız üçgenin kenarlarını dokuz, on iki, on beş bir de ikiye böldüğünüzde on sekize eşit gelir. on sekiz çarpı R dedik. Gidenleri gönder. on sekiz ile dokuz iki, on iki ile iki altı, altı bölü ikiden de işte gördüğünüz gibi yarıçap üç geldi. Arkadaşlar size pratik bir yol daha göstereyim mi? Yani aklınızda bulunsun. Hiç bu işlemleri yapmanıza gerek yok. Şimdi üç, dört, beş üçgeni ve katları altı, sekiz, on, dokuz, on iki, on beş vesaire bu böyle devam ediyor. Bakın bu üçgenlerin iç teğet çemberinin yarıçapları birden başlar. Sonra arkadaşlar sırasıyla devam eder. Yani dokuz, on iki, on beş üçgeninin de iç teğet çemberinin yarıçapı üç olur.
Veyahut da işte on iki, on altı, yirminin dört olur vesaire, bu şekilde gidiyor. Bu olayı bildikten sonra arkadaşlar zamandan kazanıyorsunuz. Şu işlemlerin hiçbirini yapmıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi bütün bunlardan sonra soruya gelelim. Zaten arkadaşlar yarıçapı bulduk. Merkez koordinatları da üçe üç oldu. Doğrunun eğimi de söylemiştik. Karşı bölü komşudan dokuz bölü on iki, üç bölü dört, sola yatık olduğu için de eksi olacak. Şimdi denklemimizi yazalım. Y eksi y birden üç geldi. Sonra eğim eksi üç bölü dört ve x eksi üç dedik. İçler dışlar dört y eksi on iki eksi üç x artı dokuz. Düzenleyelim. üç x artı dört y bu da eşittir yirmi bir oldu. Ne demişti arkadaşlar? X ekseni doğrultusunda. O halde y'ye sıfır verdiğimizde üç x yirmi birden x ne olur? yediye eşit olur. E bu da ne demek arkadaşlar? X'i yedide kesebilmesi için bu uzunluk on iki birimdi. O halde arkadaşlar on iki eksi yediden demek ki beş birim öteleme yapılması gerekiyor. Yani doğru cevap C şıkkı oluyor. Köşe koordinatları eksi yirmi eksi on beş olan bir dikdörtgen veriliyor. Bu dikdörtgenin B C'ye göre simetriği alınırsa A noktasının simetri A üssü olmaktadır deniliyor. Buna göre B A üssü doğrusunun x eksenini kestiği noktanın apsisi kaçtır diye soruyor. Tamam arkadaşlar, şimdi B C dediği zaten dikdörtgenin köşegeni oluyor. Bakın buna göre simetri aldığında A noktasının doğruya olan uzaklığıyla A üssü noktasının doğruya olan uzaklığı birbirine eşit olacaktı. Yani şu uzunluklar birbirine eşit. Sonra arkadaşlar bunu katlama olayı gibi de düşünebilirsiniz. Katlamada da zaten arkadaşlar katlama çizgisi açıortay oluyordu. Simetride de aynı şekilde açıortay ve yine bu uzunluklar birbirine eşit olduğu gibi A B ile A üssü B de birbirine eşit oluyor. Tabii ki açılar da değişmiyor. Bu açıda ne olacak? doksan derece olacak. Bakın A C ile A üssü C ve A üssü B ile A B uzunlukları. Bunun yanında dikdörtgenin karşı kenarlarının paralelliği arkadaşlar bize neyi getirecek? İç terslikten açıların eşitliğini ve ikiz kenar üçgeni getirecek. Bu açıda noktalı açı oldu. Şu noktaya da D noktası diyelim. Dikkat arkadaşlar, dediğim gibi C D B üçgeni bir ikiz kenar üçgen. Yani ben D B uzunluğu K demiş olsam C D uzunluğu da K kadar olacak. Sonra zaten A C uzunluğu on beş birim, A üssü C uzunluğu da on beş birim olur ve A B uzunluğu yirmi birimken A üssü B uzunluğu da yirmi birim olacak. Dolayısıyla A üssü D'ye yirmi eksi K kalacak. E bundan sonrası görüyorsunuz A üssü C D üçgeninde bir Pisagor yapacağız ve K'yı bulacağız. on beşin karesi iki yüz yirmi beş artı dedik yirmi eksi K'nın karesi ve K'nın karesi.
Buradan arkadaşlar devam ettik. iki yüz yirmi beş artı yirminin karesi dört yüz, sonra kırk K geliyor ve artı K kare, K kare eşit. E bunlar gidiyor. Buradan da arkadaşlar altı yüz yirmi beş kırk K'ya eşit geliyor. Böldüğümüz zaman da altı yüz yirmi beşi kırka beş ile sadeleşir. yüz yirmi beş bölü sekiz gelir. Tamam. Böylece K'yı elde ettik. Şimdi bizden istemiş olduğu B A üssü doğrusunun x ekseni kestiği noktanın apsisiydi. Yani arkadaşlar D noktasının apsisini istiyor. Şimdi şu uzunluk neydi? yirmi idi. O halde ne yapmamız gerekli? yirmiden yüz yirmi beş bölü sekizi çıkartmamız gerekli. yüz altmıştan yüz yirmi beş çıktı. otuz beş kaldı. otuz beş bölü sekiz oldu. Arkadaşlar x ekseni sol tarafında olduğu için tabii ki eksi olacak. Yani doğru cevap B şıkkı gelecek. Altıncı soruya geldik arkadaşlar. Soruda ne diyor? A D kenarı y ekseni üzerinde olan karenin x eksenine göre simetri alınınca köşe koordinatları değişmemiştir. Ha, evet arkadaşlar bakın burası sorunun en önemli noktası. X eksenine göre simetri alınınca köşe koordinatları değişmediğine göre zaten bu kare x eksenine göre simetrik olması gerekli. Yani şöyle bir şey bakın gösterelim. Şu uzunluklar birbirine eşit olacak ki karenin x eksenine göre simetri alındığı zaman köşe koordinatları değişmesin. Ve A D kenarı da y ekseni üzerinde A B C D karesinin. Tamam mı arkadaşlar? Sorunun en önemli noktası burasıydı. Sonra ne diyor? Y ekseni boyunca A birim yukarı ötelendiğinde tüm köşe koordinatları on iki birim artmakta. Evet, şimdi dört köşe var arkadaşlar. A birim yukarı ötelendiğinde dört tane A on ikiye eşit olacak ve A da buradan üçe eşit gelecek. Şimdi böyle olduğu zaman da x ekseni altındaki alan otuz altı azalıyormuş. İkinci durumu da gösterelim arkadaşlar. İkinci durumda da ötelendi üç birim ve alanın otuz altı azalması için bu durumda ne olması gerekli? Şu uzunluğun on ikiye eşit olması gerekli. Değil mi arkadaşlar? Buradan da neyi çıkartmış olduk? E, karenin bir kenarı demek ki on ikiymiş. Güzel. Şimdi başlangıçtaki durumuna tekrar döneceğim. Arkadaşlar bu uzunluklar birbirine eşitti. E on iki ise tamamı altıya altı diye ayrılır mı? Ayrılır. Şu uzunluk da altı birim olur ve buraya da üç kalır. Şimdi bu durumda en son arkadaşlar köşe koordinatı ne oldu bakın? on ikiye dokuz oldu değil mi? Zaten arkadaşlar öteleme dönüşümü sonunda karenin koordinatları toplamı en büyük olan diyor. Köşesinden ve orijinden geçen doğrunun denklemini bulacağız.
Koordinatlar toplamı en büyük olan köşe C köşesi olduğuna göre bu köşeden ve orijinden geçen doğrunun denklemi içinde arkadaşlar y eşittir mx formatını kullanacağız. Eğim zaten ordinatının apsisine oranıydı. dokuz bölü on iki. Onu da sadeleştirirsek üç bölü dört olur. Buradan da arkadaşlar dört y eşittir üç x ya da dört y eksi üç x eşittir sıfır denklemi gelir. Soru da biter. Doğru cevap da A şıkkı olur. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Arkadaşlar bu soru da tam sınavlık bir soru diyeyim size. Şimdi bakın soruda bir kare var, bir de dikdörtgen var. Karenin y eksenine göre simetriği alınıyor. Simetrinin bir köşesi dikdörtgenin ağırlık merkezi üzerinde olup D doğrusu karenin D köşesinden geçerek dikdörtgeni eşit alanlı iki parça ayırmaktadır. Evet. Köşe koordinatları verilmiş. Böyle olduğuna göre D doğrusunun eğimi kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar şekli yine bir büyütelim daha net işlem yapma adına. Şimdi bizden D doğrusunun eğimini istiyor. Bunun için bize iki tane nokta lazım değil mi? Eğimi bulabilme adına. D noktasından geçiyor. Bir de arkadaşlar bu D doğrusu dikdörtgeni eşit alanlı iki parçaya ayırıyormuş. Ha, o halde ne olması gerekli? D doğrusunun ağırlık merkezinden geçmesi gerekli. Ve ağırlık merkezi de dikdörtgenin köşegenlerinin kesim noktası olduğuna göre bir tanesini çizmemiz yeterli. İşte tam bu nokta arkadaşlar dikdörtgenin ağırlık merkezidir. Şu uzunlukların da birbirine eşit olduğunu gösterelim. Ve bu iki noktanın koordinatlarını bulduğumuzda doğrunun da eğimini elde ederiz. Bunun yanında arkadaşlar ne diyor? Karenin y eksenine göre simetrisi alınıyor ve bir köşesi ağırlık merkezine geliyor. O halde şöyle olacak, bakın hemen simetrisini çizelim arkadaşlar buraya. Y eksenine uzaklıklar birbirine eşit olacak. Karenin apsisi A kadar olduğuna göre şöyle bakın arkadaşlar, buraya kadar olan uzaklık da yine A'ya eşit olmalı. Ve ordinatı beş birim verilmiş. Demek ki karenin bir kenarı beş. Gelelim şu noktanın koordinatlarına. Arkadaşlar bakın bu nokta ağırlık merkezi olduğuna göre dikdörtgenin bir köşesi sıfıra altı ve bu noktanın ordinatı da karenin bir kenarı kadar. Bu da belli olduğuna göre biz bu noktanın ordinatını da bulabiliriz. Toplayıp ikiye bölüyorduk orta noktadan. Yani altıyı dört ile toplamam gerekli ki on bölü ikiden beş gelsin. Burası tamam değil mi arkadaşlar? Apsise gelince ne demiştik? Bu uzunluklar birbirine eşit simetrisi alındığında yani bu noktanın apsisi eksi a kadar oluyor. Böylece arkadaşlar şimdi şu köşenin apsisine geçelim. sıfırla o halde eksi iki a'yı toplayıp ikiye bölersek eksi a'ya eşit olacak.
Burası da tamam. Şimdi bu köşenin ordinatını bulduğumuza göre dört birim arkadaşlar ve bir dik üçgen. O halde açılardan devam. Çizgi dedim, nokta, doksan, çizgi ve şu açıda arkadaşlar nokta. Bu uzunlukta A noktasının ordinatı yani altı birime eşitti. Bundan sonrası benzerlikle yola devam. Yine arkadaşlar bakın bu uzunlukta dokuz birim. Büyük üçgenden başladım. Çizginin karşısı altı iken diğer üçgende burası arkadaşlar T diyelim. altı bölü T ve büyük üçgene döndüm. Noktanın karşısı dokuz iken diğer üçgende noktanın karşısı dört. dokuz ile üç üç, altı ile üç iki ve T de buradan sekiz bölü üçe eşit geldi. Üzerinde de şeklin üstünde de gösteriyorum. sekiz bölü üç. Arkadaşlar bakın sekiz bölü üç ile dokuzu topladığımızda neye eşit olacak? iki a'ya eşit olacak değil mi? Yani bu köşenin apsisine eşit olacak. O halde iki a dedik. sekiz bölü üç artı dokuz dediğimizde yirmi yedi artı sekizden otuz beş bölü üçe eşit gelir iki a. Buradan da arkadaşlar a'nın değeri otuz beş bölü altı olur. Şimdi arkadaşlar geldik. Bakın burası ağırlık merkeziydi. Hatta büyük G harfiyle gösterelim. A'nın değeri otuz beş bölü altı olduğuna göre eksi otuz beş bölü altı, ordinatta beş ve ağırlık merkezinin koordinatları. D noktasının apsisi de otuz beş bölü altıya sıfır. Şimdi doğrunun eğimini yazabiliriz artık. Ordinatlar farkı dediğimizde beş ve apsisler farkı da eksi otuz beş bölü altı, eksi otuz beş bölü altı. Aşağısı arkadaşlar beş bölü eksi yetmiş bölü altı oldu. Devam ettik, altıyı yukarıya attık otuz ve bölü yetmiş dediğimizde sıfırlarda gidince D doğrusunun eğimi eksi üç bölü yediye eşit geldi. Tamam mı arkadaşlar? Soru da bitti. Son soruya geldik arkadaşlar. sekizinci soru. Şimdi okurken de çizelim. Koordinat düzleminde X A doğrusuna göre simetrik D bir ve D iki doğruları X ekseni sırasıyla A ve B noktalarında kesmektedir diyor. Şöyle arkadaşlar bakın bu X A doğrusu olsun. Üzerinde de belirtelim X A doğrusu. Bu Y ekseni, sonra X ekseni, diklikleri gösterelim. Ve ne diyordu? X ekseni D bir doğrusu A noktasında kesiyor. Bunun da koordinatları eksi A'ya sıfır. D iki doğrusu da B noktasında kesiyor. Bunun da koordinatları beş A eksi dörde sıfır olarak veriliyor.
Tamam. Ve X A doğrusu da x eksenini H noktasında kesiyor. Yani arkadaşlar şu noktada H noktası oluyor bakın. A noktasının apsisi eksi A olduğuna göre şu uzunluk A kadar. Yine burası da A kadar X A doğrusu. Ve arkadaşlar bu doğrular X A doğrusuna göre simetrik olduğuna göre uzunlukların birbirine ne olması gerekli? Eşit olması gerekli. Yani şu parçayla bu parça birbirine eşit olacak. Tamam mı? Yani arkadaşlar burası iki A ise burası da iki A'ya eşit olur. O zaman da beş A eksi dört üç A'ya eşit oluyor. Değil mi? Bunu gördük herhalde. Peki şimdi şunları bir silelim arkadaşlar. Karışıklık olmasın çünkü yapmamız gereken işlemler var. Şimdi ne demiştik? üç A beş A eksi dörde eşit. Buradan da iki A dört olur ve A da iki gelir. Güzel, A'yı bulduk. Şu A yerine bir iki yazalım. Bu uzunluklar ikiye iki. B'nin koordinatları altıya sıfır oldu. Bu da tamam. Sorunun devamında ne diyor arkadaşlar? D bir ile D ikinin kesişimi C noktası olmak üzere. Ha, şimdi başta ne demiştim ben? Bu doğrular X A'ya göre simetrik olduğuna göre kesişimleri de X A doğrusu üzerinde olmalı. Yani D bir ile D iki doğrusu X A doğrusu üzerinde kesişmeli. Arkadaşlar şimdi bu D bir doğrusu, bu da D iki doğrusu ve C noktasında kesişiyorlar. Zaten buradan bir ikizkenar üçgen çıktığını görüyorsunuz. Çünkü şu uzunluklar birbirine eşitti. Aynı zamanda C H de dik olduğuna göre C A B üçgeni bir ikizkenar üçgen. Sonrasında da arkadaşlar C H'nin orta noktasından geçiyormuş. Ne? Y X doğrusu. E, Y X doğrusu da birinci açıortay doğrusu. Şimdi bu C H'nin tam orta noktasından geçecek. Onu da şöyle gösterelim. Şu uzunluklar arkadaşlar birbirine eşit, tam orta noktadan geçiyor. Ve Y X doğrusu kırk beş kırk beş diye bölüyordu. E bakın ne oldu? E soru bitti. İkizkenar üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Bu uzunlukta iki birim olur. E bu da ona eşit olduğuna göre burası da iki birimdir. O zaman da arkadaşlar C A H üçgeni dörde dörtten, o da bir ikizkenar dik üçgen. Yani bu açıda kırk beş derece. Demek ki bunlar birbirine paralelmiş. Bizden neyi istiyordu? D bir doğrusunun y ekseni kestiği noktanın ordinatı. Yani arkadaşlar bakın şu nokta oluyor. E bu da zaten ikizkenar dik üçgenden iki geliyor. Dolayısıyla y ekseni kestiği noktanın ordinatı ikidir diyoruz. C şıkkını işaretliyoruz.